Evet, Geziyorum programından tüm takipçilerimize merhabalar diyorum. Bugün Doğtaş mağazasını sizlere tanıtacağım. Öncelikle Doğtaş'a teşekkür ediyoruz. Tabii bize bu imkanı verdiği için, bu desteği verdiği için. Nerede Doğtaş mağazası? Hemen Çorlu'dan İstanbul'a giderken altıncı kilometrede. Yani İstanbul yolu altıncı kilometrede Doğtaş mağazası. Az sonra içeri gireceğiz. Neler var? Kampanyalar nasıl? Ee, yeni evlenecek çiftler için özel indirimler var mı? Bunların hepsini soracağız. Hadi girelim içeri.
Canım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı. Sizi burada görmek çok keyif verici.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Rasim Karabulut. Yaklaşık yirmi yıldır Çorlu'da yaşıyorum ve e, yirmi yıllık eğitim sektöründen ayrıldıktan sonra üç aylık mobilya sektöründeyim. Altınsaray Şirketler Grubu'nun da mağaza müdürlüğünü yapıyorum.
Evet, Sayın Müdürümle tanıştık, Rasim Karabulut. Bize şimdi Doğtaş mağazasında neler var? E, takipçilerimiz için ne kampanyalarınız var? Hangi ürünler burada satışta? Onları kısaca bir beraber bakalım.
Tabii ki e, Doğtaş grubumuzda bizim e, yatak odalarımız var. Yemek odası takımlarımız var. Genç odalarımız var. Oturma gruplarımız. Yani bir ailenin yaşam alanına hitap edecek her türlü ürünü hitap ediyoruz.
Tabii hem gezelim hem sohbetimize devam edelim.
Tabii ki.
Mesela paket var mı e, müdürüm? E, mesela yatak odası, işte yemek odası, çocuk odası, hepsini takım almak isteyen böyle paket fiyatlarınız var mı? Yani paket alırsak nasıl olacak fiyatlar?
Evet, e, paket alımlarında tabii ki bizim e, Altınsaray Şirketler Grubu'nun da uygulamış olduğu özel indirimlerimiz var. Onları da e, gelen müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
O zaman hem yeni evlenecek takipçilerimizi hem evini değiştirecek olan takipçilerimizi evet Doğtaş'a bekliyoruz.
Evini değiştirecek olanlar, evet.
Şimdi sizler için biraz ürünlere de bakalım neler var içeride.
Evet, e, bu senenin Doğtaş'ın A kalite markası ve modeli bizim Matilda grubumuz, yatak odamız, oturma grubumuz ve e, yemek odası grubumuz olarak bu senenin en çok satılan ürünlerinden bir tanesi.
Bu. Oo.
Dolaplarımız altı kapaklı, beş kapaklı ve dört kapaklı seçeneklerimiz mevcuttur. Mobilyalarımızı alırken e, modüler bir şekilde de alabiliriz.
Hı hı.
Yani her ailenin ölçülerine göre de bizler ürünlerimizi sergileyebiliyoruz.
Yani evin ölçüsüne göre de bu mobilyalar o bölüme göre yapılıyor.
Evet, evet. Altı kapaklı veya dört kapaklı şeklinde yapabiliriz.
Evet, Doğtaş mağazasını gezdik. Gerçekten içeride çok güzel ürünler var. Ama ben biraz da şirketin geçmişi hakkında e, merak ediyorum. E, Rasim Müdürüme şirketle ilgili de e, biraz e, bilgi almak istiyoruz Sayın Müdürüm.
Altınsaray Şirketler Grubu Trakya bölgesinde yaklaşık elli iki yıldan beri var olan bir şirketler grubumuzdur. Altınsaray'ın doğuşu Çerkezköy. Çerkezköy'den sonra Kapaklı, Saray, Vize ve e, Çorlu'da yaklaşık on yedi tane mağazamız bulunmaktadır.
Tabii bizim gezdiğimiz Doğtaş'ın haricinde de on altı tane daha başka mağaza var dedi müdürüm. Bu mağazalar nerelerde müdürüm?
Bu mağazalarımızın e, büyük bir kısmı Çerkezköy'de, Kapaklı, Saray, Vize ve Çorlu'da. Çorlu'da iki tane Doğtaş bayimiz var. E, Çerkezköy'de Yataş, İstikbal, Enza gruplarımız vardır. Yani yaklaşık beş altı tane markaya hitap eden bir şirketler grubuyuz.
Mağazayı geziyoruz. Gerçekten çok kaliteli ürünler var müdürüm. Peki iki bin yirmi iki yılındayız. En trend ürün hangisi?
Bizim e, iki bin yirmi iki yılındaki en trend ürünlerimizden bir tanesi Matilda grubumuzdur. Fakat en çok sattığımız Pero grubumuzdur bizim.
Şu.
Evet, şu grubu son üç gün içerisinde yedi tane satışını gerçekleştirdik.
Bu paketin içinde koltuk var herhalde. Ne var tam olarak? Yani şu koltukları aldığımız zaman, e, yanında neler var müdürüm?
Mesela bu koltuk takımımızı aldığımızda üç iki bir şeklinde de alabiliyoruz.
Hı hı.
iki tane üçlü, bir tane berjer olarak da alabiliyoruz. Artı, e, T V ünitesini de yanında tercih edebiliyorsunuz.
Ediyoruz. Peki bu saydığınız tam paketi almak bize ne kadar mal olacak?
Evet. Yaklaşık, e, üç iki bir şeklinde koltuk takımı aldığımız yirmi altı bin civarında olacak.
Peki şunu da merak ediyorum müdürüm. Ben, e, bu takımı aldım, çok beğendim.
Evet.
Bunu ben evime nasıl götüreceğim? Bu birinci sorum. Nakliye var mı? İkinci sorum, herhangi bir kırık, çıkık, e, durumunda ürünün servis, e, bakım süresi ne kadar? Kaç yıl?
Evet, bizim, e, en büyük artımız bizi marka yapan satış sonrası gerçekleştirdiğimiz sevkiyatlardır.
Hı hı.
Biz müşterimize ürünü satarken otuz ila kırk beş iş günü termin veriyoruz. Fakat müşterimizin aciliyetine göre de biz bu termin süresini yirmi iş gününe kadar düşürebiliyoruz.
O da güzel.
Ve satış sonrası sevkiyatı bizim profesyonel kurulum ekibimiz vardır.
Hı hı.
Kurulum ekibi müşterimize gitmeden bir gün önce rezervasyonunu yapar.
Giderken de bir saat öncesinden arar, evde uygunluk durumuna göre de sevkimizi gerçekleştiriyoruz.
Garanti süresi kaç yıl?
Garanti süresi bazı ürünlerde beş yıl, bazı ürünlerimizde on yıla kadar süreç yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet, tabii mağazayı gezdikçe gerçekten çok güzel e, ürünler var. Özellikle iki bin yirmi ikinin trend ürünlerini de e, müdürümden aldık. E, müdürüm şimdi Edirne'den de gelip e, burada ürün alan oluyor Çanakkale'de. Bunun nakliyesi nasıl oluyor? Bu birinci sorum. İkincisi de ödeme şartları. Banka kredisi mi var, taksit mi var, peşin mi var? Peşin alırsak ne kadar indirim var? Bunları da merak ediyorum.
Altınsaray Şirketler Grubu olarak e, Edirne değil e, Avrupa'ya da sevkiyat yapıyoruz.
Oo, çok güzel.
Geçen ay e, Fransa Paris'e yaklaşık üç tane tır sevkiyatımız gerçekleşti. Türkiye'nin diğer illerine de sevkiyatımız var. Edirne'ye yaklaşık haftada bir sevkiyatımız muhakkak var. Tekirdağ'a iki üç günde bir sevkiyat yapıyoruz ve İzmir, Nevşehir, Ankara, İstanbul gibi illere de sevkiyatı gerçekleştiriyoruz ve kurulumlarını da biz yapıyoruz. Ödeme konusunda e, nakit avantajlarından faydalandırıyoruz müşterilerimizi. on iki aydan otuz altı aya kadar da taksitlendirme imkanımız var. Artı banka kredisi de kullandırabiliyoruz.
Değerli takipçilerimiz, tabii ben program çekiminden önce kataloğa da baktım. Gerçekten katalogda çok fazla ürün var. Ee, müdürüme şunu sormak istiyorum. Katalogdaki, öncelikle mağaza kaç metrekare ve o katalogda gördüğüm tüm ürünler bu mağazada sergileniyor mu?
Yaklaşık altı bin yedi yüz metrekare alana sahibiz. beş kattan oluşuyoruz ve e, kataloglarda görmüş olduğunuz ürünlerin yüzde seksenini şu anda mağazamızda görebilirsiniz.
Ben mağazada olmayıp da katalogdan seçtiğim ürün, e, ne kadar sürede buraya gelir?
Yani katalogdan seçilen ürünler yaklaşık otuz ila kırk beş iş gününde tedarikçimize sağlayabiliyoruz.
Az önce bir üründen beş adet, e, sattık dediniz. Tabii pişti olunmuyor mu? E, ya da şöyle sorayım. İstediğim bir kumaş hemen değiştirim yapılabiliyor. Mesela ben yeşil isterim, diğeri kırmızı ister. Onun süresi ne kadar?
Yani süre olarak yine e, değişkenlik sağlamıyor. Fakat e, seçili olan ürünlerdeki kartelalara göre renk değişikliğini yapabiliyoruz. O tamamıyla müşterimizin zevkine bağlı.
Mesela üzerinde bulunduğumuz, oturduğumuz marka Matilda bizim bu sene yeni çıkan bir ürünümüz. Bu üründe de renk değişiklikleri yapabiliyoruz.
Doğtaş yaklaşık altı bin yedi yüz metrekare üzerine kurulmuş bir mağaza. Gerçekten içeride çok fazla ürün var ama, e, ben tekrar, e, müdürüme sormak istiyorum. Buraya giren biri A'dan Z'ye evinin bütün mobilyalarını alabilecek mi? Yani çocuk odası var mı? Yemek takımı zaten gördük. Hangi ürünler net olarak onları da söyleyelim.
Evet, bizim mağazamıza giriş yapan müşterilerim çocuk odasından genç odasına, oturma gruplarımız, yatak odası gruplarımız ve mutfak gruplarımız, oturma grupları dahil salon takımına kadar A'dan Z'ye evini döşeyerek mutlu bir şekilde evine gö- gidebilir.
Müdürüm her şey için çok teşekkür ederiz. Bol müşteriler diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir çekim oldu Ersan Bey ve Gülgün Hanım'a. Bu nazik ziyaretlerden dolayı teşekkür ediyorum gerçekten.
Çok sağ olun müdürüm. Evet, Çorlu Cep T V takipçilerimiz, Geziyorum programı kapsamında bugün Doğtaş mağazasını sizlere tanıttık. Ee, girişte de söylediğim gibi İstanbul yolu üzeri altıncı kilometrede Doğtaş mağazası. Özellikle yeni evlenecek çiftleri, evini yenilemek isteyen, e, takipçilerimizi buraya bekliyoruz. Çok uygun fiyatlar, peşinde çok gerçekten büyük indirimler var. iki bin yirmi ikinin son trend ürünleri bu mağazada teşhir ediliyor. Hepinizi bekliyoruz. Doğtaş, e, Mobilya'ya da bu reklam sponsorluğu için, bize destek verdiği için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Başka bir Geziyorum'da buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.